yüz dolar versem hangisini yaparsın? Bir gün boyunca sessiz kalmak. yüz dolar.
Dört.
Yani bir gün boyunca bana günaydın demeden yaşayabilir misin?
İşte dört dedim o yüzden.
Sadece iç çamaşırıyla gezeceksin yüz dolar için.
İki.
Ay koyamadım şu an.
Olsun.
Sahnede dans edeceksin büyük bir şeyin önünde.
Şarkı söylemek olsa biri seçerdim ama dansta iyi değilim. O yüzden altı.
Soğuk havuza atlamak.
İki.
Oo, bir kaşık tarçın. Tarçın alerjisi var.
Çok seviyorum ama alerjim var. O yüzden dokuz.
Terk edilmiş evde bir gece geçirmek.
Beş.
Ne oldu, hoşuna mı gitti? En acı cipsi yemek. Dünyanın en acı cipsini yemek.
Bunu üçe falan koyardım ama mecbur kalmadığı için yedi.
yirmi dört saat uyumamak.
On.
Nasıl yani? Yaptığın şey?
Yaptığım şey de olsun şu an. Uyku.
<laughs> Kafanı kazımak. yüz dolar için. Bence kazınır. Ama...
Sekiz ya. Bir.
Iiii.
Bir bir.
<laughs> İğrenç.